أنا كان عندي مركز في لندن اسمه مركز ابن رشد للدراسات والأبحاث، ومكتبي في منطقة اسمها كامدن تاون.
Eskiden Londra'da İbn Rüşd Araştırma Merkezi adında bir merkezim vardı. Ofisim de Camden Town adında bir bölgedeydi.
كنت ألتقي في هذا المركز بأعضاء من الكونغرس، مجلس العموم،
Bu merkezde Kongre, Avam Kamarası ve Avrupa Parlamentosu Konseyi üyeleriyle görüşüyordum.
البرلمان الأوروبي، لأني مخليه مركز مراقبة للقرار الغربي قبل أن يصدر.
Batı'da kararlar çıkmadan önce burayı bir izleme merkezi kılmıştım. Yani Kongre, Avam Kamarası ve Avrupa Parlamentosu'yla temasa geçiyordum.
يعني أتصل بالكونغرس وأتصل بمجلس العموم وأتصل بالبرلمان الأوروبي، وهو يدرس القوانين بخصوص منطقتنا، فأستضيفهم لما يكونون في لندن وأقعد معاهم على شاي قهوة ونسولف.
Ve merkez bölgemizle ilgili yasaları inceliyordu. Londra'da olduklarında onları ağırladım. Onlarla oturup çay, kahve içerdim ve sohbet ederdik. İngiliz parlamento üyelerinden biriyle konuşuyordum.
أنا قاعد أتكلم مع واحد من أعضاء البرلمان البريطاني، وأنا أقول له
Bir konu hakkında ona sen bunları söylüyorsun ama bizim ülkelerimiz bunu kabul etmez.
أقول له بس دولنا ما تقبل بهذا، دولنا اللي هو دول مجلس التعاون،
Yani Arap İşbirliği Konseyi'ndeki ülkelerimiz dediğini kabul etmez ve buna itiraz ederler dedim.
دولنا ما تقبل بهذا ودولنا ستعترض على هذا.
Yüzünde bir gülümseme belirdi.
فإذا ابتسامة على وجهه، يعني يقول عبد الله are you serious؟
Abdullah, are you serious? Yani bu söylediklerinde ciddi misin dedi. Ona evet, ülkelerimiz bunu kabul etmez dedim.
يعني هل أنت جاد يا عبد الله في كلامك هذا؟
Bana şöyle cevap verdi.
نعم، دولنا لا تقبل هذا.
Siz bizim için devletler değilsiniz.
قال أنتم بالنسبة لنا ليسوا دول، أنتم بالنسبة لنا محطات بنزين، وعلى كل محطة بنزين علم.
Bizim için siz benzin istasyonlarısınız. Ve her benzin istasyonunun bir bayrağı var. Tanker gelir, petrolünü doldurur ve gider.
إحنا الناقلة تأتي تعبي وتمشي، فأنت لا تقول لي يعني دولنا ودول مجلس التعاون وتعترض أو تقبل.
Bana ülkelerimiz, işbirliği konseyimiz buna itiraz eder veya kabul eder ve benzeri şeyler söyleme dedi. Kendisi Körfez ülkelerinin benzin istasyonları olduğunu söyledi. Türkiye'ye gelelim. Selçukluları yani merkezi Türkiye olan devletleri incelediğimizde karşımıza Selçuklu ve Osmanlı Devleti çıkar.
الدول التي كانت مركزها تركيا، ولكن السلاجقة والعثمانيين.
Ayrıca küçük beylikler de vardı ancak onların bir hükmü yoktu ve Yavuz Sultan Selim döneminde ortadan kaldırılmışlardı.
طرف صغيرة لا سلطة لها.
Türkiye'nin güvenli olduğunu söyleyebilmesi için Suriye, Irak, Kafkasya ve tüm Karadeniz'in güvenliğini sağlaması gerekir.
تركيا كي تقول آمن مع العراق
Osmanlı tarihini incelediğinizde Balkanlardaki sınırının buradaki Tuna Nehri olduğunu görürsünüz.
آسيا أمن سوريا.
Bu siyaset biliminde inkar edilemez bir gerçektir. Ayrıca hadi diyelim ki Arap Yarımadası'nda bir devlet kurmak istiyoruz. Kimin teorisini esas alırız?
طيب لو إحنا عايزين نعمل دولة في الجزيرة نأخذ النظرية
Ulusal güvenlikte Ömer bin Hattab radıyallahu anh'ın görüşünü esas alırız. Bu devlete devlet ismini verebilmemiz için bütün Arap Yarımadası'nı Şam, Irak, Mısır ve İran'ı kapsaması gerekir.
العربية والعراق
Devlet dememiz için bu şekilde olması gerekir. Ömer bin Hattab ve Amr bin As'ın askeri hareketlerine baktığımızda Ömer bin Hattab Şam ve Irak'ı fethetmiş.
في دولة. يعني انت الخطاب رضي الله لما تحركات
Sonra ne yapmış? Şam'ı fethettikten sonra fetihleri durdurmuş.
ابن العاص.
Ne yapmış?
طيب
Kuzeydeki dağ silsilesini Müslümanlarla Romalılar arasında doğal sınır yapmış.
العرب،
Ancak Irak'ı fethettiğinde Tabii Irak o dönemde İran Sasani İmparatorluğu'nun bir parçasıydı.
ثم
Persler saldırmaya başlamıştı. Zira Persler Irak'ı kendi toprakları olarak görüyorlardı ve bu durum günümüze kadar da devam ediyor. Böylece Ömer bin Hattab ne yaptı? Orduları harekete geçirerek tüm Pers ülkesini veya bütün İran olarak bilinen toprakları fethetti. Mekran çölüne kadar ulaştı. Bundan sonra ne var diye sorduğunda ona burası Mekran çölüdür. İçinde ne ekin ne de suyun olmadığı, ölümcül bir çöldür ve arazisi sert ve taşlıdır dediler. O dönem İran'daki Müslümanların komutanı bu bölgenin özelliklerini detaylı olarak izah etmişti. Böylece Ömer radıyallahu anh tamam burası sınır olsun dedi. Böylece bu çölü sınır kabul ettiler. Yine Ömer radıyallahu anh nehri de sınır kabul etmiştir. Dikkat ettiyseniz bugün Türkmenistan'la Özbekistan arasındaki nehrin sınır olduğunu görürsünüz. Kusura bakmayın, doğrusu buradaki nehir olacak. Yanlış yeri gösterdim. Ömer bin Hattab Mısır'ı fethetmeyi reddetti. Ancak Şia, büyük İslam komutanı, dahi tecrübeli askeri lider ve zühd sahibi sahabi Amr bin As radıyallahu anh'a iftira atıyor. Şia Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin eşleri Ebu Bekir Sıddık ve Ömer radıyallahu anhum onlara iftira atmışsa Amr bin As radıyallahu anh için iftira atmaz mı?
كذبوا على سيدنا يعني
YouTube'da Sabır Meşhur Amr bin As yazın.
قدمت
Orada Kur'an ve sünnetten kesin delillerle Amr bin As kimdir, kim olduğu hakkında anlatılmayan bir hikaye sundum.
القرآن.
Türkçe dublajı da var. Peki Amr bin As radıyallahu anh ne dedi?
المهم عمرو بن العاص ماذا رضي الله عنه؟
Ömer bin Hattab Şam ziyaretindeyken Amr bin As da Şam'daydı ve onunla defalarca görüşmüştü.
عمرو بن العاص قابل زار قابله مرات.
Amr bin As ona kesinlikle Mısır'ı fethetmemiz gerekir dedi.
عمرو بن العاص قال لابد ان نفتح ان مصر وسيهجم
Ömer radıyallahu anh ona niçin dediğinde Roma ordusu Mısır'da ve Şam'dan bize saldırabilir.
علينا.
Dolayısıyla Mısır'ı fethetmemiz lazım dedi.
انطلق
Nitekim İslam ordusu yola çıktı ve Mısır'ı fethetti.
عبقري
Ayrıca büyük bir siyaset bilimci, stratejist, dahi bir askeri lider ve benzersiz olarak Muaviye bin Ebu Süfyan radıyallahu anh, Şam'ın güvenliğini sağlamamız için Kıbrıs'ı fethetmemiz gerekir dedi.
أمن قبرص، صدق لو
Ve doğru da söylemişti. Zira tüm Şam bölgesini geri almak için gelen Haçlı seferleri Kıbrıs üzerinden geliyordu. İstanbul'dan bu adalara ve mola vermek için Kıbrıs'a geliyorlardı. Kıbrıs'ta dinlenirler, erzak alırlar vesaire, ardından Şam yoluna girerlerdi.
قبرص
Muaviye bin Ebu Süfyan, hayır bu şekilde askeri olarak ulusal güvenlik hakkında konuşamayız.
وبعدين الطريق
Kıbrıs'ı fethetmeliyiz dedi.
كده عسكريا أمن قومي لا.
Tabii fetih izni almak için önce Ömer radıyallahu anh ve daha sonra Osman radıyallahu anh'a mektuplar yazmıştı.
عمر بن الخطاب قال
Onlara Kıbrıs bize o kadar yakın ki Kıbrıs'ta öten horozların sesleri Humus köylerinde işitiliyor yazdı.
لا ابن معاوية هو
Muaviye bin Ebu Süfyan böyle bir karakter.
الرجل
Ancak Muaviye radıyallahu anh'ın hayatı hakkında hiçbir kitap okumamış cahil biri ona dil uzatabiliyor.
من العرب هو التعليم
Cambridge Üniversitesi'nde okumuş bu şahıs bile. Muaviye bin Ebu Süfyan ve Amr bin As'ın anladığı meseleleri anlayamamış.
يعني الشعوب الإسلامية
Gerçekten sadece İslam ülkelerindeki topluma değil, Tüm Avrupa ve Amerika'da topluma eğitim veren bu eğitim sistemini anlamak istiyorum. Hatta Muaviye bin Ebu Süfyan radıyallahu anh Kıbrıs'ı fethettiğinde sınır güvenliğinin bir parçası olarak Ege Denizi'ndeki tüm adaları fethetmişti.
هذا هو الأمن القومي. لا ننظر الدولة دي الجزيرة العربية، سماها العراق،
Ulusal güvenliğin anlamı budur.
يا جماعة
Bu ülkeyi Arap Yarımadası, Şam ya da Irak diye isimlendirelim, önemli değil.
والله بقى
Peki diğer Arap ülkeleri? Biz Mısır olarak dünyanın anasıyız. 1 kilometre kare yüz ölçümü ve 100 milyon nüfusa sahibiz. Koca bir ülkeden bahsediyorsun. Ne zannediyorsunuz? Bizi başka ülkelerle karıştırmayın diyorlar. Bizler geri kalan Arap ülkeleri olarak üzerlerinde bayraklar olan köleler topluluğuyuz. Yani Körfez ülkeleri üzerlerinde bayraklar olan benzin istasyonlarıysa, geri kalan Arap ülkeleri üzerlerinde bayrak olan köle topluluklarıdır. Ve size bu acı gerçeği nasıl keşfettiğimi anlatacağım. Ancak müsaade edin, daha sonra anlatayım. Devlet olmamız için ne yapmamız gerekir diyelim. Onlar bize anayasa, hukuk, parlamenter sistem ve anayasa diyorlar. Ancak bunlar devlet olduğunuzda söz konusudur. Ancak ortada devlet yok. Yani devlet oluşturan unsurlar yok. Mısır'da ülke olabilmemiz için yüz ölçümümüzün 5 milyon kilometre kare olması gerekir. Yani aslında Mısır adında bir devlet yok. Mısır, devletin sadece bir bölgesinin ismidir. Başlangıçta Sudan dahil edilmelidir. İçinizden okula gitmemiş, okuma yazma bilmeyen ve parmak izi basan çiftçi atalarınızın günlerinde İngilizlerle yapılan müzakereleri okuyanlarınız, onların Mısır ve Sudan'ın bölünmesini reddettiklerini görecektir.
مدرسة
Babası ve kendisi Asyut'taki Amerikan okulunda eğitim gören ve Kral Faruk'u askeri darbeyle deviren Cemal Abdülnasır geldiğinde Mısır ve Sudan'ı böldü. Ona neden Mısır'la Sudan'ı bölüyorsun dediklerinde kendi kaderini tayin hakkı olduğunu söyledi. Keşke senin kaderini uzak tutmaya karar verselerdi. ABD 9 milyon kilometre kareydi. Biz 3 milyon kilometre kare küçük bir devlettik. Mısır ve Sudan 3 milyon kilometre kare alanı olan küçük bir devletti yani. Size üzücü ve aynı zamanda komik bir şey söyleyeceğim. Çekimden önce küçük kızım benim için kamerayı ayarlıyordu. Ekranda bu haritayı gördü ve bana "Baba, Mısır'ın sınırları neden düz bir çizgi şeklinde?" dedi. Yani çizmesini kolaylaştırmışlardı. <laughs> Bu hayali bir çizgi. Çünkü okullarda bize Mısır sınırlarının 22 derece doğu ve 25 derece batı enleminde olduğunu öğrettiler. Buralara gidip 22 derece enlemi aradığınızda var olmadığını göreceksiniz. Yani Mısır'ın sınır çizgisi ne çöl ne dağ silsilesi ve ne de deniz. Hayali bir çizgiden ibaret. Küçük bir kız çocuğu bu garip şekli fark etti. Zaten bunu cetvelle çizerek yapmışlardı. İngiliz subay sizin sınırlarınızı çizmekle mi uğraşacak? Eğer ülkeyi bölmek istiyorsak cetveli getirin, çizgi çekelim dediler. Örneğin Suriye ve Türkiye arasındaki sınır çizgisi nedir? Demiryolu hattı. Düz bir enlem çizgisi yok ve bozuk bir hat var ve o da demiryolu hattı. Bu hattın kuzeyinde kalan Türk oldu. Hattın güneyinde kalan Türk kardeşi ise Suriyeli ve Arap oldu.
Aradan zaman geçti, çocukları ve torunları şimdi Türkiye'de mülteci oldular. Onlara siz Türk değilseniz ülkenize dönün diyorlar. Hattın güneyinde kalan onun Arap kardeşi de olabilir. Yani bu demiryolu hattı caddeyi ikiye bölmüyor muydu? Hattın kuzeyinde kalan Türk oldu. Gülünç şeyler olduğunu görürsünüz. En kötü musibet güldürürmüş. Bizim Mısır'da devlet olabilmemiz için ve gücüm yettiği kadar diğer İslam devletlerine de değineceğim. Bizim devlet olabilmemiz için tüm Sudan ve Şam'ı ilhak etmemiz gerekir. Tarihi olarak Tolunoğulları, İhşidiler, Eyyubiler ve Memlüklere bakın. Hatta Firavunların yönettiği devletlere bakın. Ne üniversiteleri ve ne de okulları vardı. Firavunların ülke sınırlarının da bu şekilde olduğunu görürsünüz. Siyah tenli firavunlar bizi yönetmedi mi? Siyah tenli firavunlar kimdi? Aslen Sudanlı ve Somalililerdi. Mısır'daki birçok insanın tenine bakarsanız aslının Somali'den olduğunu görürsünüz. Çünkü tek ülkeydi. Mısır'da bir devlet kurmak istiyorsanız bu devletin sınırları içinde. Hicaz, Yemen, Babülmendep Boğazı, hatta Memlükler ve Emeviler döneminde Kıbrıs'ın da olduğunu görürsünüz. Çünkü İngilizler bizi işgal için geldiklerinde önce Kıbrıs ve daha sonra Mısır'ı işgal ettiler. Yani askeri tarihe baktığınızda Kıbrıs'ın ya Mısır'a ya da Şam'a bağlı olduğunu görürsünüz.
يعني كبرى
Ben sadece merkezi Kahire olan ülkelerden bahsediyorum.
الدول اللي
Ama bazen Mısır, Emevi veya Osmanlı Devleti gibi başka bir ülkenin parçasıdır.
مصر جزء من دولة أخرى، الدولة العثمانية.
Devlet olan Mısır'ın sınırları budur. İsterseniz bunu Mısır diye isimlendirin veya Sudan veya Libya veya Hicaz, Yemen veya Şam diye isimlendirin.
والله بقى سماها السودان
Önemli değil. Bundan dolayı Filistin davası diye bir şey yok ve Filistin'de devlet de istemiyoruz.
لأنه
Çünkü Filistin aslında Mısır toprağıdır. Bu yüzden size ne diyorlar?
فهو
Filistin davası ve Filistin'de bir devlet istiyoruz. Peki niye?
انك تاخد
Çünkü toprağınızı almanızı istemiyorlar. Siz uyuyun, Filistin toprağı yabancılara ait, bize ait değil diyorlar. Bu arada Şam ismi geçmişken Tiran ve Sanafir adaları hakkında çıkan kriz günlerinde Mısır'daki askeri darbeye muhalif olan kanallardan birine çıkmıştım. Elbette o dönemdeki tüm tartışmalar iki adanın Mısır'a mı yoksa Suudi Arabistan'a mı ait olduğu etrafında dönüyordu.
في ذلك
Tabii ekrana çıkan ve uluslararası hukuk uzmanı olan tüm profesörler Osmanlı Devleti'nden gelen belgeler ispat ediyor ki, şuradaki arşiv belgeleri kanıtlıyor ki falan diyorlar.
هناك أوراق
Beni misafir ettiklerinde YouTube'da Sabır Meşhur Tiran ve Sanafir yazdığında izleyebilirsiniz. İki adanın Mısır'a ait olduğunun kanıtı nedir diye sordular. Onlara adanın ordumuzun kontrolü altında olduğunu ve başka bir delile veya belgeye ihtiyacımın olmadığını, ordumun durduğu yerin benim toprağım olduğunu söyledim.
هذه إسرائيل حدود
Bana sen İsrail gibi mi düşünüyorsun?
هو ده
Bir İsrail askerinin üzerinde durduğu en son toprak bizim toprağımızdır diyor dedi. Bunun doğru düşünce olduğunu ve bu düşüncenin tüm dünyada uygulandığını söyledim.
Yani ABD'deki Teksas eyaleti. Niçin Meksika toprağı değil de ABD toprağı? Çünkü ABD ordusu onu Meksika'dan aldı. Mağrip'teki Sabta ve Melilla şehirlerine bakın. Neden burası uluslararası hukukta Mağrip toprağı değil de İspanyol toprağı? Çünkü sadece İspanyol ordusu orada duruyor. Örneğin İslami fetihler. Niçin burası İslam ülkesi ve bizim toprağımız? Çünkü İslam ordusu orayı fethetmiş. Başka sebep yok. Kırım niçin Rusya'nın toprağı? Çünkü Rus ordusu tarafından işgal edildi veya onlara göre fethedildi. Özetle bir anekdot olarak kameraman olan Suriyeli şahıs. Çekim bittikten sonra bana, "Ya Sabır, bir dakika, sana darıldım" dedi. Ona hayırdır, ne oldu dedim. Ayrıca spiker de aynı şekilde Mısır ordusu da Selahaddin Eyyubi ve Memlükler döneminde Şam'ı ele geçirmişti dedi. Ona evet, Şam Mısır toprağıdır dedim. Özetle kameraman sana darıldım. Şam'ın Mısır toprağı olduğunu nasıl söylersin dedi. Ona sakin ol, Şam Mısır toprağı dedim diye mi darıldın? Mısır da Suriye toprağıdır. Hadi Şam'ı kurtarın ve gelin Mısır'ı da fethedin ve bizi siz yönetin. Biz Mısır'da kilise tarafından yönetiliyoruz. Suriyeliler olarak bizi siz yönetin. Buyurun gelin, kapıları size açmaya hazırız dedim. Bunu daha önceden Sudan için söylemiştim. Çünkü hala Halep ve Şaleti'nin Mısır'ın mı yoksa Sudan'ın mı toprağı olduğunu soran cahil insanlar var. Bu soruyu soran ya hain ya cahil. Bizim gibi devlet okullarına gidenlerden biridir. <laughs> Halep ve Şalatin ne ki? Başkent Hartum Mısır toprağıdır. Kahire'de Sudan toprağıdır. Umarım bu şekilde anlaşılmıştır. Tabii bu söylediklerim eğer biz bu bölgelerde devlet kurmak istiyorsak geçerli. Adı Mısır olmuş ya da herhangi bir başka isim konmuş fark etmez. İsmini ne koyarlarsa koysunlar. Yine eğer biz Mağrip İslam coğrafyasında devlet kurmak istiyorsak en azından bu üç ülkeyi ilhak etmeliyiz. Mağrip, Cezayir, Tunus ve onlara Libya'nın batısını ekleriz. Yani Libya'nın batısındaki Trablus. Her zaman Tunus tarafından yönetiliyordu. Tarihe bakabilirsiniz. Çünkü atalarımız eğitim gördüklerinde ve siyaset öğrendiklerinde durum bu şekildeydi. Hatta Libya'nın doğusunu da her zaman Mısır'ın bir parçası olduğunu göreceksiniz. Ardından çöl sınır çizgisi olmuş. Tabii bu söylediklerim küçük devletler olduğu zamandı. Emeviler, Abbasiler ve Osmanlılar gibi büyük devletler olduklarında gözlerinin gördükleri yere kadar uzandılar. Yani Osmanlı döneminde Mısır valisi Mısır, Sudan ve Eritre'yi yönetiyordu. Aynı zamanda Somali'nin kuzeyi, Yemen ve Hicaz'ı da denetliyordu. Diğer ülkelere baktığımızda 4 tane ülke görürüz. ABD'nin yüz ölçümü ne kadar? 9 milyon kilometre kare. Peki bizim kendisiyle sevindiğimiz yüz ölçümümüz ne kadar?
1 milyon kilometre kare. ABD büyük bir devlet. Peki ABD Teksas'tan vazgeçer mi? Daha önceden Meksika'dan alarak Teksas'ı işgal etmişti. Meksika için Teksas'tan feragat etsen yani senin 9 milyon kilometre kare alanın var. Geriye 8,5 milyon kilometre kare yüz ölçümü, yani dev bir alan kalır desek kabul eder mi? Hayır, bir zerre toprağımı vermem der. <laughs> Dolayısıyla ABD 9 milyon kilometre kare yüz ölçümüne sahip bir devlet. Yani üzerinde konuştuğumuz devlet sıfatlarına sahip. Dolayısıyla kendi petrolü ve gazı var. Bu yüzden Rusya çıkıp petrol ve benzin ihraç etmeyeceğim diye açıklama yaptığında Biden ne demişti? Umrumuzda değil, biz 9 milyon kilometre kare alana sahibiz. Petrolümüz ve gazımız var. Size muhtaç değiliz demişti. Kapılarını ABD'ye kapatsa ABD açlıktan ölmez. Kuzeyde karlı ve güneyde çok sıcak bir bölgesi var. Buğday vesaire her şeyi de yetiştiriyor. Tabii geniş alanı ona kaynak çeşitliliği sağlıyor. Buna karşılık örneğin bizim ülkelerimize ambargo uygulansa açlıktan ölürüz ve darlıktan boğuluruz. Ancak ABD 9 milyon kilometre kare bir alana sahip ve kendi kendine yaşayabilen bir devlet. Rusya'ya bakalım, 17 milyon kilometre kare yüz ölçümüne sahip. Ardından ABD ve Avrupa ülkelerinin koca bir ülke olan Rusya'ya ambargo uyguladıklarını gördük. Tabii onlar tam bir ambargo uygulayamadılar. Zira Rusya'nın deniz kıyısında sahilleri var. Çin, Hindistan ve Orta Asya'daki ticareti devam ediyor. Buna rağmen Rus ekonomisi çöküşe geçti. Peki Rusya'da durum buysa bizdeki küçük ülkeler yaptırımlar uygulasalar durumumuz ne olur? Haritadan kayboluruz veya buharlaşırız. Ardından başını dik tut, sen Mısırlısın. Başını dik tut, sen Cezayirlisin diyorlar. <laughs> Artık boynumuz kırıldı. İhaneti yaymak için şarkıları nasıl kullandıklarına bir bakın. Aslında zayıf ve değersizsiniz. Ancak sizi şişiriyorlar. Başını dik tut ve benzeri kelimelerle insanları aldatıyorlar. Aslında siz başını dik tut derken tüm dünya size gülüyor. Avrupa'daki sömürge ülkelerine bakın. Avrupa ülkeleri de ABD sömürgeciliği altında ve hepsi mozaik şeklinde olan ülkeler değil mi? Bağımsız büyük ülkelerin hepsinin devasa yüz ölçümüne sahip olduğunu görürsünüz. Örneğin ABD 9 milyon kilometre kare ama işgal altındaki ülkelere geldiğimizde hepsinin mozaik şeklinde olduğunu görürüz. Gördüğünüz gibi yaşadığımız ülkelerin hepsi Sykes-Picot ürünü. Her bölgenin kendine özgü Sykes-Picot haritası var. Rusya gördüğünüz gibi 17 milyon kilometre kare. Peki koca bir alana sahip olan Rusya Ukrayna'yı işgal ediyor. Putin çıktı ve ulusal güvenlik Ukrayna'yı işgal etmemi gerektiriyor. Çünkü Ukrayna'nın silaha sahip olma ihtimali var. Ve silaha sahip olduğunda bizim için tehlikeli olacaktır dedi. Ukrayna küçük bir ülke. Peki aynı zamanda Arap medyası bize Rus ordusunun Suriye'deki topraklarımızda olduğunu ve bunun Arap, Suriye veya Türk ulusal güvenliğine yönelik bir tehdit olduğunu söyledi mi? Hayır. Çünkü medyayı arkadan kim yönetiyor?
Yani Türk halkı gibi halkların gece uyumaması gerekir. Çünkü Rus ordusu onu kuzeyden ve güneyden kuşatmış. Kimse de bundan bahsetmiyor. Putin diyor ki Ukrayna'nın füze yapma ve Moskova'ya ulaşma imkanı varken ben uyuyamam. Peki Rus ordusu Türkiye'nin kuzeyinde ve güneyinde, bizim topraklarımızda. Ama bunu kimse konuşmuyor. Biri hiç Rus ordusunun Suriye'de olduğundan bahsetti mi? Suriye dediğimiz Mısır'ın komşusu. Suriye'yi Mısır'dan ayıran ne? Filistin. Filistin bir adımlık bir mesafe ve bir adımda sonuna ulaşırsınız. Aslında Rus ordusu şu anda ülkemiz Mısır'ın sınırlarında bulunuyor. Ancak Rus ordusu zaten tarihteki Mısır devleti topraklarının içinde bulunuyor. Kimse bir kelime konuşmuyor. Putin ise çıktı ve Ukrayna'nın Rus toprağı olduğunu, kilise, din ve dilin bir olduğunu unutmayın dedi. Peki Suriye bizim toprağımız değil mi? Dinimiz ve dilimiz bir değil mi? Tarih boyunca tek bir ülke değil miydik? Ömer bin Hattab radıyallahu anh, Hulefai Raşidin, Emeviler, Abbasiler ve Osmanlı Devleti dönemleri gibi birçok devleti zikredebilirsiniz. Ama medya sizi neyle oyalıyor? Örneğin bugün İngiliz Chelsea takımı ile başka bir İngiliz takımının maçı var vesaire. Futboldan anlamıyorum ve anlamak da istemiyorum. Peki bu konularda bizi uyarıyorlar mı? Hayır. Rus ordusu Şam'ı işgal ediyor. Onlarsa bizi İspanyol takımı Barcelona ve Real Madrid arasındaki maçla oyalıyorlar. Ülkemizde medya yöneten ihanete bakın. Eğitimdeki ihanette ise doktora yapmış birinin en sonunda devletin ne olduğunu bilmeyen insan olarak mezun olduğunu görüyoruz. Tabii kendisi alimin tevazuunu gösteriyor. Doktor Abdullah El-Nafisi büyük bir bilim adamı. Bu şekilde nitelendirdiğim için ondan özür diliyorum. Bu şekilde nitelendirmemin sebebi ona uyarı yapmak. Başka bir şey kastetmiyorum. Zira ondan çok şey öğrendim. Ancak olayların nasıl yönetildiğini size gösteriyoruz. Buradaki Çin'e bakalım. Çin 9 milyon kilometre kare yüz ölçümüne sahip bir devlet. İngiltere'ye gelelim ve İngiltere de bir devlet. Bir kraliçenin sahip olduğu ülkeler olan İngiliz milletlerini göreceksiniz. Ordunun başkomutanı, yargıçları görevden alan ve atayan, mahkemelerin başkanı ve çıkan kanunları onaylayan İngiltere kraliçesidir. İngiltere kraliçesinin yönettiği ülkelerin hepsinin büyük olduğunu görürsünüz. Avustralya'ya baktığınızda 7 milyon kilometre kare alana sahip bir dev ülke. Gördüğünüz gibi Avustralya'da Sykes-Picot yok. Kanada'da İngiltere'ye bağlı ülkelerden bir tanesi ve 10 milyon kilometre kare alana sahip. Sykes-Picot haritası yok. Cüce ve oluşturulmuş yapay devletçikler yok. Son olarak üzerlerinde bayraklar olan köleler topluluğu sözüne geri dönelim. Bizim halklarımızın milyonlarca kölelerden ibaret olduğunu nasıl anladım? İnekleri, besi hayvanlarını veya koyunları ahırlara koyduklarında onların kaçmasını engellemek için etraflarına dikenle teller koyarlar ve iple bağlarlar. Arap halkları olarak bizim koyun veya diğer besi hayvanlarından ibaret olduğumuzu, Etrafımıza dikenli teller yerleştirdiklerini ve bunu sınır diye isimlendirdiklerini fark ettim. Bunlara sınırlar derler ve bu sınırı aşanların ayaklarını kırarız dediler. Bugün yaşananlar da bu.
هو ده اللي بيحصل.
İnek ipten kurtulup ahırdan çıkmaya çalıştığında ona vuruyorlar.
خارج الحل عظيم بيضرب أو
Bugün yaşadığımız şey bu. Bunu ortaya çıkardığımda sene 2007 idi. Ülkemizde çoğu kimse yabancı şirket ve kurumlarda çalışır. Yani çok zeki ve çalışkan bir mühendisin petrol, gaz veya bilgisayar şirketinde çalıştığını görebilirsiniz. Peki o zaman neden Avrupa ve Amerika ülkeleri bunları yanına almıyor? Örneğin Çin. Çin dünyanın en büyük köle topluluğudur. 21. yüzyılın köle sistemi. Hindistan da aynı şekilde ve aslında hepimiz köle topluluklarıyız. BBC'de eğitim için 2007'de Londra'ya gitmiştim. Londra'ya sık giden bir arkadaşım vardı. Ona ya Hamudi, bana ne tavsiye edersin diye sordum. Bir köylü çocuğu olarak Londra'ya gideceğim, bana ne tavsiye edersin dedim. Bana sana tavsiyem İngiltere'de hayat çok pahalı. Özellikle Londra'da dayanılmaz derecede bir pahalılık var. Sen zaten fakir birisin. Binlerce cüneyhi boşa harcayabilirsin dedi. Peki ne yapayım dedim. Bana bak, uçağın alabileceği tüm ağırlığı konserve yiyecek al. Konserve süt, konserve ton balığı, konserve peynir, konserve bal. Tüm çantayı bunlarla doldur. Bu senin Londra'da binlerce sterlin tasarruf etmeni sağlayacak dedi. Böylece bütün bu konserve yiyecekleri yanında uçağa aldım. Ardından Londra Heathrow Havalimanı'na indik. İngiliz hava şirketi olduğundan pilot İngilizce bir şeyler söylüyordu. Pilot yiyecek ve sebze ile alakalı bir şeyler söyledi. Yani yiyeceklerden bahsettiğini anladım. Ancak pilotun ne demek istediğini anlamadım. İyi ki de anlamadım. Bazen <laughs> anlamamak da nimet. Özetle uçağa bindik. Geçiş yaptık ve dışarı çıktık. Ardından benimle gelen diğer arkadaşlarım bana "Ya Sabır, biz yemek almaya çıkacağız" dediler. Onlara ben yiyeceğimi çantayla getirdim dedim. Bana güldüler ve köylüye bak, insan Mısır'dan Londra'ya gelirken yemek için süt ve peynir mi getirir dediler. Ardından gezmek ve Londra'yı görmek amacıyla onlarla birlikte çıktım. Tabii dükkanlara girdik. Bir şişe su 1,5 sterlindi. Bu o zaman Mısır'da 11 cüneyhiden biraz fazlasına karşılık geliyordu. 15 veya 20 cüneyhi Mısır'da 2 gün geçirebileceğim bir miktardı. Yani bir şişe su için çok büyük bir rakam. 1 kilogram değil, 100 gram üzüm 1 sterlindi. Tabii biz Mısır'da 1 veya 2 cüneyhe üzüm alıyorduk. Yani üzümün kilosunu 1 sterline değil 10 sente alıyorduk. Kısaca fiyatlar 15-20 kat daha fazla ve astronomik rakamlardı. Tabii gittiğimizde hepsi bir şişe su ve gazlı içecek aldı. Yani takım elbise ve güzel kıyafetlerle dükkana girmişlerdi. Bir şey almadan eli boş çıkmaya utandılar. Kendi onurlarını korumak için birkaç bazı bir şey de aldılar ve utanarak çıktılar. Böylece otele geri döndüm. Bana ya Sabır yanındakileri getir dediler. Artık bana teslim olmuşlardı ve bitene kadar her gün getir dediler. Özetle peki Londra'da çalışsak bizim maaşımız ne olur dedik. Maaşımızın 2000 sterlin olabileceği söylendi. Bu çok büyük bir miktardı. Peki Kahire'de çalışırken aldığımız maaş neydi?
O dönem 27 genç gazeteci olarak maaşımız 1500 cüneyhti. Bir doktor hastaneye atandığında maaşı 150 cüneyhti. Yani maaşımız bir doktorun maaşından 10 kattı. Doktorun geçimini elde edebilmesi için poliklinik açması gerekirdi. Mısır genelinde iyi maaş alıyordu. Ancak 1500 cüneyh yaklaşık sadece 120 sterline karşılık geliyordu. Hadi 100 sterlin diyelim. Yani Mısır'da çalıştığımda 100 sterlin alıyordum. Londra'da çalışacak olsam bunun 2 katını değil, yaklaşık 20 katını alacaktım. Dolayısıyla Londra daha iyiydi. Peki burada kaça daire kiralayabiliriz diye sorduk. Londra'da 1+1 küçük bir daire kirasının 1500 sterlin olduğunu söylediler. Eğer biraz geniş bir daire olsaydı kirası 2000 sterlindi. E peki ben ne yiyip içeceğim? Geriye sadece 500 sterlin kalıyor. Bu da ancak su almaya yeterdi. Bu yüzden bize çalışın dediklerinde nasıl çalışalım, deli miyiz? Hayır, 100 sterline denk gelen ve Mısır'da aldığımız 1500 cüneyh daha iyiydi. Orada krallar gibi yaşarız dedik. Gelip bu soğuk Londra'da mı yaşayalım? Evet, büyük bir meblağ ancak hepsi bir hiç için harcanıyordu. Kısaca bu konu hakkında biraz düşündüm. Gerçekten de halklarımız olarak. Örneğin biz Mısır'da 100 milyon nüfusuz. Yani 100 milyon köleniz var. ABD bizi kendi ülkesine götürse orada çalışırız. Mısır'da çalışmak yerine ABD'lilerin hizmetinde çalışırız. Yani ABD'li şirket olarak neden ülkemizde fabrika açıyorsun? Senin yanında ABD'ye geliriz. Orada yaşayıp sana çalışırız. Ancak güvenliği sağlaması için polis çalıştırması gerekir. Araca bineceksiniz, dolayısıyla trafik polisine ihtiyacı var. Hastalanacaksınız ve dolayısıyla hastaneler açması gerekir. Eğer seni tedavi etmezse ona hastalıklar ve salgınlar getirirsin. Böylece 100 milyon Mısırlıyı alarak ABD halkının hepsini Müslüman yapması ve kendisine sosyal maliyet getirmesi bir yana ayrıca finansal maliyeti olduğunu görecek. Dolayısıyla bizim için ne kadar harcama yapacağını fark edeceğiz. Bizi Mısır'da tutsa bizim için 100-200 dolar harcayacak. Ancak bizi yanlarına alsalar, Londra, Paris veya bu ülkelerde yerleri silerek çalışsak, bu hükümetlere en az 500 dolara mal olacağız. Yani bu ülkelerin maaşsız yaşayabilmeleri için gereken sadece temizlik, sağlık, polis ve benzeri hizmetlerin gideri. Öyleyse bu köleleri kendi ülkelerinde kalmasını sağlayalım. En azından kavga ettiklerinde orada birbiriyle kavga ederler. Aç kaldıklarında orada ölürler. Hastalık veya salgın olduğunda bunlar kendi ülkelerinde kalır. Nitekim köle satın almak onu yetiştirmekten daha ucuzdur derler. Sonuç olarak bizler köleden başka bir şey değiliz. Bu nedenle Mısırlı mühendisin maaşının 200 dolar, ABD'li mühendisin maaşının ise 5000 dolar olduğunu görürsünüz. Halbuki ikisi de aynı işi yapmakta. Çünkü Mısırlı köle ve ABD'li efendidir. Bu nedenle Çin dünyadaki en büyük köle topluluğu haline geldi. Zira hepsi fabrikalarda çalışıyor.
Ancak bunun sonucu Memlüklerde olduğu gibi kölelerin isyan ettiği ve efendiler haline geldiği bir dönem gelebilir.
المماليك
Memlükler Mısır'da köleler değil miydi?
تمردوا وحكموا هؤلاء الأشباه
İsyan ettiler ve yönetimi ele geçirdiler. Çünkü bu ABD'li, İngiliz ve Avrupalı efendilerimiz bizim çabalarımıza bağlı yaşar hale geliyor ve böylece şişmanlayarak lüks hayata dalıyorlar. Sonucunda halk içinde parçalanma ve yozlaşma meydana gelir. Ardından biz köleler güçlü ve ilim sahibi insanlar haline geliriz.
ثم العبيد نحن نصبح وأصبح أصحاب العلم،
Yönetimi ele geçirip hüküm süreriz. Sonra biz de başka halkları köleleştirip onları köle olarak çalıştırırız.
ثم نستعبد شعوبا أخرى
Böylece onların çalışmalarıyla yaşamaya başlarız ve zengin oluruz.
بهم
Ardından biz de yozlaşmaya başlarız.
إذا نتفسح
Bu yeni köleler efendilerimiz olur. Böylece bir köle döngüsünün içine gireriz.
العبيد.
Şanı yüce olan Allah ayette doğru söylemiştir.
وتلك الأيام
O sevinçli ve kederli günleri insanlar arasında evirip çeviririz.
أرجو الجميع تكون.
Umarım konu açıklığa kavuşmuştur. Son olarak burada İngiliz General John Bagot Glubb Paşa'nın Arap İslam Fetihleri adlı bir kitabı var.
كتاب تاريخ الإسلامية العربية.
Olayların akışı içinde Ömer bin Hattab'ın ulusal güvenlik teorisinden bahsediyor. Sosyal hesaplarımın linkleri aşağıda ve arkadaki tuşa basarak kanalıma abone olabilirsiniz.
وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.